Açık hava e, kalıcı sergisi. Kalıcı olmasını sağlayan bir şey olacak.
Hoş geldiniz. Ne çekiyorsun kardeşim sen?
Vali bu işlerin adamı.
Bölgemize aldık. Ve inşallah arkaya doğru devam edeceğiz.
Bir dakika, önümüzden geçmeyin.
Gel gel gel.
Kolay gelsin.
Şeydeyken e, İl Genel Meclisi'nde böyle mi yapayım? Evet. Başka bilgi vereyim. Su İşleri Bakanımız ziyaret etmiştik. İnşallah ilk meyveleri başladı. Bugün iki yüz adet Batı ladini Akçakoca'nın muhtelif bölgelerine ekiyoruz. Burada da başladık. İnşallah bu parkta da önemli düzenlemeler yapacağız. Burayı tıpkı sahildeki gibi oturulabilir, rahatlıkla insanların dinlenebildiği bir park haline getireceğiz en kısa vaziyette. Bundan sonra ağaç yeşillendirme çalışmalarımız devam edecek. Yapacağımız park projeleriyle insanların daha rahat dinlenebileceği alanları oluşturacağız. Evet, kolay gelsin diyelim, hayırlı olsun.
Kaç fidan?
iki yüz adet şu anda bugün iki yüz adet bu bölgede terminal bölgemize ektik. Dikkat ederseniz orada da bakarsınız. İleride bir bölgemize ekeceğiz ve bu buradan başladık. Ee, Esentepe'ye doğru inşallah bu çalışmalar devam edecek. Başka İnşallah.
Kent ormanı gibi bir şey düşünüyor musun?
Ona Değirmenağzı bölgemizde bir botanik bahçe projemiz vardı biliyorsunuz, botanik park projemiz. Biz her türlü projeyi de açığız. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Vatandaşımızın bize sunacağı her türlü projede biz kendi uygulanabilirlik noktasına baktıktan sonra e, onu uygularız Akçakoca.
Bir de Cüneyt Bey, önümüzde biliyorsunuz bir işte Ramazan ayı yaklaştı.
Evet.
Bununla ilgili feshane olsun, işte festival olsun, onunla ilgili Tavrınız nasıl olacak?
Evet, çalışmalarımıza başladık. Değerli arkadaşlar, onunla ilgili detaylı bir bilgilendirme de yapacağım. Bundan sonra her ay düzenli şekilde sizlerle buluşacağız. Ramazan şenlikleri hazırlıklarımız başladı. Tabii bu sene Turizm ve Kültür Fındık Festivalimiz yetişmiyor. Hiçbir hazırlık yapılmamış. Onu da inşallah bayramda gene farklı bir boyutta bayramla birleştirerek yapmak istiyoruz. Ama önümüzdeki yıl hem Ramazan şenlikleri hem e, Kültür ve Turizm Festivalimizi en e, güçlü şekilde yapacağız inşallah.
Yani festivali küçük bir baş yani.
Gibi gibi başlayacağız. Çünkü e, yetişmiyor. Bu biliyorsunuz Kasım ayında falan başlanıyor e, festival hazırlıklarına.
Anlaşmalar, anlaşmalar.
Aynen öyle. Şimdi çok geç e, anlaşma yaptığınız zaman bu sanatçıların fiyatları artabiliyor. E, bizim de sokağa savuracak paramız yok. Ama en güzel şekilde gene yazı, özellikle Temmuz ayını ve bayramı en güzel şekilde geçireceğiz. Biliyorsunuz bir de e, Ağustos'ta yapalım diye düşündük ama Ağustos iki tane seçim olabilir Ağustos'ta. Bir birinci tur, bir ikinci tur olmak üzere Cumhurbaşkanlığı seçimi. Fındık sezonu, Akçakoca'nın çalıştığı sezon. Onun için e, o tarihleri e, uygun bulmadık. E, ilgili birimlerle görüştük. E, halkımıza da danışıyoruz nasıl yapalım diye. Başka fikirleri olan varsa gene o fikirleri alırız tabii.
İftar ça- çadırla ilgili bir çalışma var mı?
İnşallah bir çalışmamız olacak. Açık hava çadırında inşallah hep beraber iftar açacağız diye düşünüyorum yani. İnşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Orman Teşkilatımızın e, ağaç dikim töreni için e, buraya geldik. Bildiğiniz gibi son yüzyılda teknolojik gelişimler insan yaşamını çok yakından etkiledi ve daha önce kırsalda yaşayan nüfus artık büyük çoğunlukla şehirlere, şehirlerde yaşamaya başladı. Bu da tabii ağaç ve yeşile olan özlemi arttırdı. İşte bu tür etkinliklerle ilçemizde, bölgemizde ağacı, doğayı şehirde de yaşatmanın bir adımını atmış olduk. İnşallah bunu köylerimizde de Orman Teşkilatımız zaten ağaçlandırma ve gençleştirme çalışmalarını büyük başarıyla yapıyor Akçakoca'mızda. Akçakoca esasında bildiğiniz gibi önceden, bundan yüz yıl önce, yüz elli yıl önce İstanbul'un kereste merkezlerinden biri, marangozlukla geçinen bir bölge. Ormanı çok fazla olan bir bölge. İnşallah bu ağaç sayısını belki burada bugün iki yüz civarı toplamda bu ağaçları dikmiş olacağız. Ama bölgemizde inşallah orman sayısını, orman miktarını, düzenli orman miktarını arttırmayı düşünüyoruz. İnşallah bunu Sanayi ormanı veya işte ceviz, kestane gibi vatandaşımıza gelir getirecek, fındığa da alternatif olacak şekilde de arttırmayı düşünüyoruz. Ormanımızın onunla ilgili çalışmaları var. İnşallah bölgemize hayırlı olur temennisi ediyorum.
Şey vardı sizin e, geçen sene geçen sene.
Ben teşekkür ederim.
Önünde poz verdiğiniz ağaç odur. Haber öyle geçiyor başkanım. Vebali sizindir.
Seher Fedai Karabıyık. Aynen öyle.